Merhabalar. Bu videomuzun konusu dolguyu kime yaptıralım? Dolgu uygulamasını kimler yapabilir? Aslına baktığınızda bir enjektör içerisindeki bir madde. Madem de zararı yok, cildimizin altına veriliyor. Bunu herkes yapabilir mi acaba diye düşünebiliriz. Ülkemizdeki yasal mevzuata göre dolgu uygulaması yalnızca hekimler tarafından yapılabilir. Bu yüzden de biz dolguyu yaparken hemşirelerimize, sağlık personeline yaptırtmıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Peki hangi hekimler yapabilir bunu? Açıkçası dolguyu yapabilen hekimler birincisi estetik ve plastik cerrahlar. İkincisi cildiye uzmanları. Üçüncüsü kulak burun boğaz uzmanları. Dördüncüsü medikal estetik sertifikası olan hekimler dolgu uygulaması yapabiliyorlar şu anda Türkiye'de. Ancak tabii ki çeşitli bölgelere çeşitli dolgularda yapılması gerekebilir. Mesela genital bölgeye bir dolgu yapılması gerekiyorsa kadın doğum uzmanı da yapabilir bunu. Ben yüze olan dolgulardan, dolgu uygulamalarından bahsediyorum. Açıkçası aklıma gelen bu hekimler dışında kimseye yaptırtmamalısınız. Bunun dışında her hekim bunu yapabilir mi? Tabii ki yapabilir ama sonuçta bunun için çok ciddi bir bilgi gerekiyor. Anatomik bir altyapı gerekiyor. Çünkü yüzümüzde çok çeşitli kaslarımız var. Bu kaslarımızın hareketleri var. Aynı zamanda bu kaslar arasında yağ dokuları var. Dolgunun nereye, ne miktarda yapılması gerektiği ciddi bir anatomik bilgi gerektiriyor. Bunun dışında buralara giden yüzümüzdeki bazı atar damarlar ve toplar damarlar var. Bunlar nereden geçiyor? Nerede yüzeyel geçiyorlar? Nerede daha derin tabakalardan geçiyorlar? Biz nerede dolguyu daha yüzeyel tabakaya koymalıyız? Nerede dolguyu daha derin tabakaya koymalıyız? Bu konuda ciddi bilgi birikimi gerekiyor. Bu yüzden tecrübeli ve bilgisine güvendiğiniz plastik cerrahlar, kulak burun boğaz uzmanları, cildiye uzmanları ve medikal estetik sertifikalı hekimlere dolgu uygulamalarınızı rahatlıkla yaptırtabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.